Düzelmedi. İlk günkü gibi olmayacağımı söyledim. O da aynı şekilde söyledi.
Hı, tamam.
Hani benim bundan sonra dedim yakın arkadaşım, hani biliyorsun zaten durumları.
Hadi. Hazırlık yapalım. Fişnik bitti.
Fişnik yaptırmadım
Tamam artık hadi.
Bugün de ne giymiş baba bak bak
ki.
Hazal yürü de biraz iş yap kızım ya.
bak. Bak bak ne giymiş bak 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 bak.
Seni kim alır?
Bugün benim kınam.
<laughs> Ya ağır başlı ol, ağır başlı. Benim kınam, benim, benim. <laughs> Bak aileler gelecek Hazal, böyle davranma.
Ben iyi öğrendim biliyor musun?
Ay aileler de gelecek doğru kız.
Hadi bakayım. Hazırlık yapın bakayım.
Ama sen davulu bırakma.
Ne biçim gelinsin? Gelin sensin, bir şey yaptığın yok ya, dedikodu yapıyorum
Anca
Nasıl yaptım yok, gelip köftenizi yemeye gel.
gibi.
Yeter ya.
Senin bugün kınan var. Sen ne dedikodu yapıyorsun peşinde?
Can sen niye bindallığını çıkardın yavrum?
Çalış. Gelin.
Ha? Bindallığını niye çıkardın? Yemekler hazırlayacağım.
Onları nereye?
En önemli işi ben yapacağım şimdi.
Ay ay ay
En
Bunu nereye
ay.
önemli işi ben yapacağım.
koyacağız?
Bir dakika.
Hazalımız, Hazalımız.
Bıçağı alabilir miyim?
Hazal farkında mısın? En eskiler bir tarafta, en yeniler sende. Ama alıp giden de sensin. Bak beni kale de almıyor.
Bekle.
Ne yapacağız?
Kız Hazal, bir şey diyorum burada.
Karpuzu mu keseceğiz?
En önemli işi ben yapacağım.
En eskileri diyorum.
Çekilin.
He.
Ezdin geçtin, en yenilerden aldın çocuğu gidiyorsun. En önce sen evleniyorsun diyorum. Nasıl bir başarı?
Ya aslında bunu
Bize bunun sırrı ne? Açıkla.
bir şey söyleyeceğim. Buna başarı mı denilir yoksa başka bir şey mi denir bilinmez.
Al oraya koy.
Ben bunu bir başarı olarak ya da bir şey olarak görmüyorum.
Şans mı?
Buna aşk denir.
Şans.
Buna aşk.
Bak doğru seçim yaptı. Seçimine güvendi.
Hayır hayır, dereotu hiçbir şeye.
Sonuç ortada.
Aslında ben buraya baktığımda, izlediğimde seçenek yoktu yani. O adayları seçenek olarak görmedim.
Hayır, doğru seçim Emre için doğru seçim.
Hı.
Yani Emre senin için doğru seçimdi.
Yanılabilirdim de hani Emre hakkında. Ben yoğun bir şeyle geldim, enerjiyle geldim.
İşte şans.
Pozitif enerjiyle geldim. Ve tanıma sürecimiz, nişan sürecimiz, evlilik, ailelerimizin birbirlerini tanıması falan o kadar güzel, o kadar mükemmel geçti ki.
Bir de uyuştunuz. Uyum.
Bak uyum, aile uyumu mesela.
Uyum çok önemli.
Ailemiz çok, en önemlisi ailelerimiz çok iyi anlaştı ya.
Geçen gün siz şey oynuyordunuz ya şöyle, ne diyorlar ona, misket mi? Ankara Sizde neyi fark ettim biliyor musunuz?
Oyun havası. Ne?
Sizin sadece mimikleriniz, yüz ifadeniz değil. Sizin her şeyiniz birbirine o kadar çok benziyor ki.
Hal ve hareketlerimiz de birbirine benziyor.
Gülüş, hareket, her şey. Yani uyum mükemmel.
Çok güzel. Ben çok, yani inşallah siz de böyle bir şey yaşarsınız. Darısı sizin başınıza.
Ya inşallah.
Gerçi sen biraz bu gidişte uzun sürecek.
Hazal. Al al. Anladım.
Olabilir.
Karpuz çok
Kaptın.
Ama şöyle bir şey de var Hazal.
tatlı. Çünkü siz ağır gittiğiniz için hani seni yermek amaçlı değil,
Yani anladım.
Melis.
Bak benim ilişkim de böyle.
ağır gittiğiniz için söylüyorum.
İyi, sana göre iyi veya kötü. Başkalarına göre yadırganabilir.
Hı.
Fark etmez. Ama herkes aşkını farklı yaşar. Bu da bir gerçek.
Hı.
Aşksa tabii.
Ben de zaten demedim. İnşallah sizin de başınıza gelir böyle bir şey.
Yani. Şimdi Melis neden mi?
Ama sizinki biraz daha uzun sürecek gibi.
Ya inşallah. Anladın mı?
İnşallah.
Uzun sürsün ama olsun.
Ama sağlam olsun.
Aynen öyle. Ya ben bundan... Benim fikrim bu.
Önemli olan bu.
Hiç aşk yaşayamamaktan, hiç eş olmamasından daha iyidir yani en azından.
Bunları bence kaldıralım. Tamam mı?
Değil mi Melis?
Ya bir eşim olacak diye de hani
Aynen öyle.
Değil mi Melis?
numaradan aşk yaşamam biliyor musun?
Sigara böreklerim var.
Ben bak şimdi yaptığın şey çok yanlış.
Senin içinde o kadar büyük bir kıskançlık var ki Melis.
Ah yine başladım.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman bir ilişkin olamayacak biliyor musun?
Benim mi?
Aynen öyle.
Kıskançlık.
Hep hataların olacak ilişkilerinde.
Çok kıskanıyorum. Çok kıskanıyorum.
Hep terk edileceksin.
Açık var. Çok kıskanıyorum.
Biliyor musun? Hep terk edileceksin.
Hiç terk edilmedim.
Çünkü sen terk edilmeye mahkum bir kız olacaksın hayatın boyunca.
Hiç terk edilmedim.
Kanka ben de.
Anladın mı? İnsanların canını böyle bıçak saplar gibi acıtıyorsun ya.
İkimiz de evde kalacağız.
Benim aşkıma hala yalan diyorsun ya. Tankut'la benim aramdaki o ilişkiyi bilmene rağmen, benim Tankut'u nasıl sevdiğimi bilmene rağmen şu an sırf benim canımı acıttığın için ben de senin canını acıtıyorum işte.
Ben sana bir şey söylememiştim ama.
Her zaman terk edilen kadın olacaksın Melis maalesef. Ve gerçekten bazen sevgimi hak etmiyorsun.
Ben sana bir şey dememiştim.
En çok bu evde canımı acıtan sensin. Biliyor musun?
Ağlama tamam Daniela.
Gerçekten. Tankut'u çok seviyorum diyorsun ya, doğum gününde yaptığın o hareketleri hiçbir zaman unutmadım, unutmayacağım da.
Hadi Dani ya yürü.
Unutmayacağım da. İşte bak işine gelmiyor değil mi?
Ve seni sevmiyor.
Bu evdeki bütün mutlulukları kıskanıyorsun.
Ay Tankut'u seviyorsun, onu sevmek zorunda mısın ya?
Çünkü hiçbir zaman sen mutlu olamayacaksın bu evde.
Evet çok kıskanıyorum.
Bütün ilişkileri kıskanıyorsun. O kadar
Tankut'la senin.
Ay şunlardan yap.
kıskanıyorsun şu an Hazal'ı bile kıskanıyorsun.
Evet çok kıskanıyorum.
Emin ol. Hazal'ı bile kıskanıyorsun.
Çok kıskanıyorum.
Evet çünkü sen kıskançsın.
Melis, evet, çok yaptıklarınla söylediklerin uyuşmuyor.
Kıskançsın. İnsanların yarasına tuz basmıyorsun yani.
Çok kıskanıyorum.
Bıçak saplıyorsun.
Çok kıskanıyorum.
Benim aşkıma yalan diyebiliyorsun ya hala. Sana inanamıyorum. Ve dışarıda da bana gerçekten sen Tankut'a bir şey hissediyorsun diyen de sensin. Ama çelişkiye bak.
Şu an sana ben...
Ekran önünde başkasın, dışarıda başkasın, anlayamıyorum.
Ya sana şu an ben bir şey dedim mi de sen bu kadar kabardın, püskürdün anlamadım.
Dedin. Dedin. En azından yalan bir aşk yaşamıyorum dedin.
Gazoz gibisin ha. İçiyorum seni.
Hoşuna gitmedi değil mi gerçekler? Hoşuna gitmedi.
Hangi gerçekler?
Bu gerçekler.
Vallahi gerçekler kişiden kişiye değişir biliyor musun?
Ama sen herkes aynısın.
Senin gerçeklerin benim hiçbir zaman gerçeklerim olmadı.
Sen bak burada hangi ilişki olursa olsun sen bütün ilişkileri nifak sokmaya çalışıyorsun. Niye? Çünkü senin bir ilişkin yok.
Vallahi buradaki hiç... Pardon canım.
Senin bir ilişkin yok.
Vallahi buradaki hiçbir ilişki benim umurumda değil.
Hiçbir zaman da olamayacak. Anladın mı?
Aa, ne yapıyorsunuz ya?
Bütün sana gelen adaylar böyle arkasına baka baka kaçacak yani.
Ay intikamım soğuk olacak.
Susun, susun artık. Bugün kına gecesi.
Nereye gidiyorsun? Gel yardım et.
Çok soğuk olacak.
Aa bugün kına var, kavga etmeyin.
Geliyorum. Buna mesela ne koyabilirsin?
Korktun mu Mehtap?
Ay.
Ya git başımdan, vallahi çok korktum ya.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.